Abi vur.
One enemy remaining.
Ne oldu lan?
Bıçak attı.
Ne olacak? Önümden koştur koştur gidiyor. Canım çekti. E, önü...
Lan gel lan burada.
Önümden koştur koştur gidiyor. Canım çekti. Bir bıçak atayım.
altmış vurdum hadi Reyna. Solda. Kanka git soluna.
Thirty seconds left.
Hadi. Erkek ya.
Teşekkür ederim.
Reyna oynuyor bu oyunu.
Eyvallah.
Takım takım arkadaşım bu arada. Takım arkadaşım bu arada.
Bakayım ben yine bir pusayım.
Takım arkadaşı, grubu arkadaşı pardon. Takım arkadaşım bu arada.
Bakayım ben yine bir pusayım. Neyin grubu lan?